Açlık sınırının altına düşen ücretler ve hayat pahalılığı, fahiş gıda fiyatları, katlanarak artan kırtasiye ve okul masrafları, servis ücretleri nedeniyle çocuklarımızın temel ihtiyaçlarını karşılayamıyoruz. Peş peşe gelen zamlarla çocuklarımıza günlük harçlık vermekte zorlanıyor, beslenme çantalarını dahi dolduramıyoruz. Fakat biz kadınların yükü daha da ağır. Siyasi iktidar tarafından keskinleştirilen cinsiyetçi ön yargılar, ayrımcılık, toplumsal cinsiyet rolleri ve buna dayalı iş bölümü sonucu bakım ve ev içi emeğin kadınlar tarafından üstlenilmesi nedeniyle iş bulamıyor yahut arama fırsatına dahi sahip çıkılamıyor. İş bulabilenlerimize esnek, yarı zamanlı, güvencesiz, düşük ücretli işlerde mobbing, taciz, şiddet, iş cinayeti tehdidi altında çalışmak reva görülüyor. Ev içi emeğimiz ise hiç görülmüyor, yok sayılıyor. Milyonlarcamız temel bir gelirden ve herhangi bir güvenceden yoksun. Kısıtlı bir bütçeleri idare etme ve tüm bakım yüklerini üstlenmeye görevi altında eziliyoruz. Yüklerimiz ne kamu eliyle toplumsal olarak ne de hane içinde paylaşılıyor. Dahası parasız olması gereken temel eğitim giderek ticarileşir ve eğitim maliyetleri yükselirken eğitimin niteliği de bir o kadar da düşüyor ve eşitsizlikler derinleşiyor. Siyasi iktidar, ÇEDES, MESEM gibi projeler ve müfredat değişiklikleriyle ilgili kendi siyasal ideolojik bir çizgisi ve ihtiyaçları doğrultusunda eğitimi bilimsellikten ve pedagojik gereklilikten uzaklaştırıp çocukları kendi iktidarın bekası için sermaye için ucuz iş gücü etmeye çalışıyor. Egemen ulus, cinsiyet, inanç, mezhepten farklı çocukların, engelli çocukların dezavantajlarını ortadan kaldıracak önlemler almadığı gibi eğitimi kendi ırkçı, cinsiyetçi, dinci, mezhepçi, sağlamcı ideolojisine göre yeniden şekillendirmeye çalışıyor.